كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Bir de Mustafa Öztürk. İkide kim var? Mehmet Okuyan. Mehmet Okuyan nerede çıkıyor Ramazan'da? Çay T V. Hmm, tamam. Tam yerini bulmuş. Çay T V, Çorba T V. Başka? Nerede saçma sapan T V var? Gerçi elhamdülillah yine oralara kadar düşmüş yani. Çok fazla izlenen bir kanal değil. Ne yapacak Mehmet Okuyan Efendi? Sahur programı yapacakmış. Gelen soruları cevaplayacakmış. Gelen soru ne? Hocam kabir azabı var mı? Yok. Hazreti Meryem, Hazreti İsa'nın doğumu nasıl oldu? İşte Hazreti Meryem çift cinsiyetli, kendi kendine döllendi. He. Hocam peki diyor işte bunun başka ne inkar ediyor? Hazreti İbrahim işte Hazreti İsmail'i kurban etti mi hocam? Ne kurbanı kardeşim diyor ya. Hazreti İbrahim Hazreti İsmail'i kurban etmedi ki ya diyor. Öyle bir şey yok bak. Ya ayeti inkar ediyor kardeşim ya. Ayeti inkar ediyor. Bunlar diyor temsili diyor. Haşa ve kella. Bu adam diyor ki Allah diyor tiyatro oynatıyor diyor. Ya bu kafada bu adamlar ya. Biz bu adamlarla uğraşıyoruz ya. Hakikaten bak. Bu kadar işimiz var. Bu kadar pislik, bu kadar günaha batmış millet. Biz milleti bu işlerden kurtarmaya çalışıyoruz. Millet namaza başlasın, millet oruca başlasın, millet zikre başlasın diye burada biz burada yırtınıyoruz. Ama kardeşim bu adamlar piyasaya çıkıyor. Bizim bütün emeklerimizi heba ediyorlar. Ya adam bunu diyor ya kardeşim diyor, adam kravatlı diyor, takım elbiseli diyor, mis gibi diyor, on numara diyor, bak diyor, kıyafetine bak diyor, mis gibi diyor adam ya. Prof diyor, prof, prof. Sen diyor nesin? Sen ne okudun diyor. Medrese mi okudun diyor. Ha? Medrese ne ya diyor. Diploman var mı diyor. Adam diyor prof kardeşim diyor. Biz bu adamlarla uğraşıyoruz. Mustafa Karataş'tan uzak durun. Mustafa İslamoğlu'ndan uzak durun. Mustafa Öztürk'ten uzak durun. Emre Dorman'dan uzak durun. Abdülaziz Bayındır denen adamdan uzak durun. Bunlar bidat ehlidir. Bunlar Allah'ın dinine karşı savaş açan zındıklardır. Ebu Hanzal'dan uzak durun. Ebu Haris'ten uzak durun. Recep Baltacı'dan uzak durun. Süleyman Ateş'ten uzak durun. Uzak durun kardeşim. Dinleyeceğin üç dört tane hoca var. Sosyal medyada çıkan. Cübbeli Ahmet Hoca var. Kerem Önder Hoca var. İhsan Şenocak Hoca var. Mustafa Özşimşekler Hoca var. dört tane bu yani genelde sosyal medyada ağırlıklı olan hocalar. Ben bunları tavsiye ediyorum. Tamam mı kardeşim? Ha sen şimdi oradan hemen bazı şeyleri atlıyorsun. Sen benim hocamın adını niye saymadın? Kardeşim ben senin hocanın adını saymadıysam senin hocana zındık demedim. Benim tavsiye edeceğim bunlar. Sen de geç kameranın karşısına. Kardeşim ben de bu hocayı tavsiye ediyorum de. Onları senin hocan dinlesin. iki iki daha dört. Sözler Köşkü'nden uzak durun. Herhanem'den uzak durun. Çay House'dan uzak durun. Çınaraltı'ndan uzak durun. Hadi bakalım. Uzak duracaksın kardeşim. Bu adamlar tehlikeli. Bu adamlar sıkıntılı. Bu adamlar dini bozuyor. Nokta. E biz bu adamlar yüzünden sohbet yapamıyoruz ya. Ya ben bu adamlara reddiye yapacağım diye ben sohbet yapamıyorum kardeşim. Ama reddiye gerekli. Biz bu adamların pisliklerini, sapıklıklarını, zındıklıklarını ortaya çıkarmazsak millet bunları hacı hoca diye dinliyor kardeşim. İnşallah anladık.